Oyun ayarlarını bundan buna ya da bundan buna yapmak ister misin? Ha bir de şu var. Yani bunu ben yaptım ama çok da iyi olduğunu söyleyemem ya. O zaman hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'inizi nasıl daha renkli, daha canlı yapabilirsiniz onun hakkında video yapacağım arkadaşlar. Video geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bugün burada ben yokum. Bana gerek yok çünkü oyunu size gösteriyorum. Renklerini vesaire gösteriyorum. Bana fazla odaklanmanıza gereken bir şey yok. Aslında ufak bir şey yapayım. Ben vardım da. Ben size bunun renk ayarlarını göstereceğim videoda renk ayarlarını gösteren ayarı açmayı unuttuğum için olmamış. Şimdi ikinciyi çekiyorum. Ne sıkıntı yok. O yüzden sizin için aynı videoyu iki kere çektiğim için videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar renk ayarları nedir ne değildir hemen ondan size bahsedeyim. Bu arada biraz yeni uyandım. Sesim biraz şey olabilir. Onu şey yapmayın. Arkadaşlar eğer ekran kartınız Nvidia ise, yani bilgisayardan oynayanlar için geçerli bu arada bu söyleyeceğim taktik, ve ekran kartı Nvidia olanlar için işte GTX 970, GTX 1080, 1050, 1650, 1660, 2060, 2070, 3000 anladın işte kanki, o sürümlerde herhangi bir ekran kartın varsa Nvidia, Alt F3 tuşuna basarsanız arkadaşlar, Alt F3 tuşuna bastığınızda oyun filtresi açılıyor arkadaşlar. Ama eğer size açılmıyorsa arkadaşlar önce bir Alt Z'ye basın. Alt Z'ye bastığınızda böyle bir ekran gelmiyorsa GeForce Experience arkadaşlar bu uygulamayı internetten indirin arkadaşlar. Bu arada güvenilir bir yerde indirin, dikkat edin yanlışlıkla virüs yemeyin. Zaten GeForce Experience yazsanız ilk baştaki çıkan site olur büyük ihtimalle. Oradan da oyun filtresine girerseniz yine bu ekranı atıyor zaten size arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunun kısa yolu Alt F3 arkadaşlar. Alt F3'e direkt bu ekrana gelebilirsiniz. Şimdi size farklı farklı tarzlar var arkadaşlar, stiller diyelim. Birinci stil bu. İkinci stil bu. Ben bunların ikisini de internetten buldum arkadaşlar. Direkt copy paste yaptım. Siz de benden beğendiğinizi copy paste yapabilirsiniz. Şunu da dün kendim denemiştim. Hatta Discord'da da attım, ben de çok dalga geçti. Arkadaşlar o kadar dalga geçilecek bir olay var mı ya bu ayarlarda? Alt tarafı tamam, cam barı birazcık sararmış olabilir. Oyun fazla sarı. Ama yani baksana. <laughs> Harbiden kötüymüş. Şimdi ben de bakınca fark ettim de herhalde dün uykumun son damlalarıydı, fark edemedim. Şu an ayıkken fark ettim de bok gibi yapmışım. Önceliğim size Alt F3'e basıyorum. Siz bu ayarları kopyalayın arkadaşlar. Eğer bu hoşunuza gittiyse bunu kopyalayın. Bu hoşunuza gittiyse bunu kopyalayın. Bu hoşunuza gittiyse gitmemiştir diye düşünüp bunu göstermeyeceğim. Çünkü çok dalga konusu oldu bu. Birinci kısımdakini istiyorsanız, yani bu soft ayarları, bir de kapalı halini göstereyim. Kapalı halde bu arkadaşlar. Bakın açıkla kapalı halinde bu arada çok fark yok. O yüzden ben bunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Çünkü çok minimal bir canlandırma yapıyor. Oyunun içinden geçmiyor. Mesela bu çok içinden geçiyor arkadaşlar. Bu birazcık renkleri soldurduğu için ben bunu çok beğenemiyorum ama bunun da bir böyle bir karanlık havası hoşuna gidiyor insanın. Özellikle bunda akşam bayağı güzel olur. Yani şu an akşam olduğunu Oh, havalı oldu lan birazcık akşamı.
Melusines are beautiful creatures.
Karakteri çok ön plana çıkardı. Ama o şekilde yani arkadaşlar. Benim tavsiyem hala bir numara. Herkesin zevkleri ve renkleri tartışılmaz. Şimdi birinciyi kopyalıyorsunuz. Bunların sıralaması önemli ama sıralamasını yanlış yaparsanız da ufak tefek değişimler oluyor. Ama yine de bu sıralamayla yapın. O yüzden şimdi pozlama kontrastı gösteriyorum. Bu şekilde durdurup durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Renge bakıyoruz. Renk bu şekilde. Keskinleştirme bakıyoruz. Keskinleştirme de bu şekilde. Ayrıntılara bakıyoruz. Ayrıntılar da bu şekilde arkadaşlar. Bunu durdurup durdurup şey yapabilirsiniz. Not alabilirsiniz. Ya da SS alın. Bir yere kaydedin. Yazın falan. Hatta ben bunların ayarlarını yazdım yani bir yere. O yüzden bazen arada ben de çöküp bunlar siliniyor. O yüzden bir yere kaydetmiştim. Eğer bulabilirsem tekrar. Sonra ikinci kısımdaki de renk, vinyet, keskinleştirme, ayrıntılar, pozlama.
Water comes in many flavors to the discerning palate.
Ne bile çok konuşuyor. Renk, vinyet, keskinleştirme, ayrıntılar, pozlama, kontrast. Arkadaşlar renk bu şekilde. Vinyet bu şekilde, keskinleştirme bu şekilde, ayrıntılar bu şekilde, pozlama da bu şekilde. Bunları kopyalayıp bu ayarları elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sıralamayla yaparsanız durdurup durdurup bakın dediğim gibi. Şimdi size asıl olayı göstereceğim arkadaşlar. Kendiniz nasıl yapabilirsiniz diye. Burada eğer hiç yapmazsanız zaten bu şekilde gözüküyor. Ben mesela filtre ekleyeceğim. Burada bir sürü filtreler var. Bunları kendiniz deneyebilirsiniz. Mesela eski film greni. Ha, böyle bir şey. Bunu böyle şu an hadi böyle bir challenge yapalım. Oyun oynama challenge falan. Şaka yapıyorum tabii. Bundan bir şey çıkmaz eski film greninden. O yüzden bunu öylesine gösterdim. Filtreleri kendiniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bölünmüş ekran ne kanki? Bu çalış... Oha. <laughs> Oğlum çok garip lan. Ya etraf beyaz oldu. Bir dakika. Oha, oha.
There are leaves around, and I know just the tune to accompany them, if you wish to hear it.
Ne diyorsun ya? Lan havalıymış ha. Oha. <laughs> Evet bu neyde işinize yarar bilmiyorum ama. Ana. Evet böyle şeyler deneyebilirsiniz. Okey. Eğim kayması böyle etrafı bulanıklaştırdı. Bundan yine ayarlarını falan bakabilirsiniz ama dediğim gibi bunlar benim çok hoşuma giden ayarlar değil. Zaten bazı özel şeyler güzel yapıyor. Mesela keskinleştirme arkadaşlar. Keskinleştirme çimenlere bakarsanız çimenler çok belli oluyor. Film grain'i önermiyorum. Ben mesela böyle zevki bir şey yapacağım. Keskinleştirme ve kontrast koyacağım. Pozlamayı fazla abartmayalım çünkü laf yiyoruz. Mesela pozlamayı 20 yapacağım. Kontrasta bakalım. Kontrastı da çok açmayacağım. Kontrast çok açınca da yine laf yiyorum. Pozlamayı birazcık düşüreceğim bu arada. Kontrastı o yüzden arttırırım. Aydınlık vurguları birazcık açacağım gibi. Gölgeler açılabilir. Gamayı fazla açmama taraftarıyım. Gama 0 kalsın.
Wherever in this world I roam, I carry memories of my home.
Evet, bir tane daha bir şey ekleyelim. Renk mesela.
His blade. It is the last link I have to the land of my birth.
Renk tonunun yoğunluğunu, sıcaklığını bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Renk tonunu ben genelde oyunu biraz daha parlak sevdiğim için o yüzden böyle bir şeyler yapıyorum. Siz tabii kendi sevginize göre, sevdiğinize göre yapabilirsiniz. Vinyette ne var? Ya vinyet sağ solu siyahlaştırıyor arkadaşlar. Bunu ben önermiyorum. Kaldırıyorum o yüzden. Bu şekilde basarak da son eklediğiniz şeyi, ya tıkladığınız şeyi kaldırabilirsiniz. 3 tane ekledik şu an. Bir bakalım, bir kontrol edelim. Aslında bu haliyle bile güzel ya. Bu sefer daha güzel yaptım herhalde. ESC'ye basalım. Yani bir şey diyeyim mi? Güzel değil mi? Bu ayarı da beğendiyseniz yine göstereyim size ama kendiniz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela kendi zevklerinize göre deneye deneye, zaten oyun anlık değişeceği için direkt anında görüyorsunuz arkadaşlar değişen şeyleri. Oğlum bu ne güzel lan. O yüzden diyorum size yani kendiniz de yapabilirsiniz. İlla hazır ayar kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu benim mesela 2 dakikada şimdi yaptığım bir yer. Hatta şimdi bunu gündüze alayım. Gece büyük ihtimalle şu an oyun. Evet gece. Şöyle saat 9 saatlerini alsam daha güzel bir görüntü ortaya çıkar diye düşünüyorum ben. En azından parlak renklerde gündüz daha güzel oluyor. Ama hani koyu renklerde de gece çok güzel oluyor. Evet yani gündüz de fazla parladı ya, bilmiyorum. Dediğim gibi hala benim kendim zevkime göre yaptığım ilk, yani internetten bulduğum birinci ayar şu ayar. Çok hani böyle göz yormayan ve hani kapalıya göre de çok güzel gözüken bir ayar. O yüzden benim favorim hala bu. Bu değil. Bu da zaten şimdi yaptım. Eğer bunu da çok beğendiyseniz, oha çok parlak hoşuma gitti derseniz renk bu şekilde. Kontrast bozma bu şekilde. Keskinleştirme de bu şekilde arkadaşlar. Bu arada siz de daha önceden kendiniz yaptığınız şeylere böyle ayarlarınız vesaire varsa Discord'umuza gelip arkadaşlar paylaşabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bizim Discord sunucumuz var. Dün arkadaşlar GeForce Experience yaptım. Renk ayarları sizce nasıl dedim. Çok canlı geldi renklere. Bilmem ne. Benim bilgisayarda renk körü olmak üzereyim. <laughs> Aşırı yoğun demiş. Kontrast ve doygunluk fullenince erkekler. Oyun pastel boya olmuş. Evet güzel. Ben de şey demişim ya, kötü mü la? <laughs> Çok parlak gözün nasıl acımıyor? Şu an fark ettim, acıyormuş. O yüzden arkadaşlar sizi de bu Discord sunucusuna bekliyorum. Aşağıda açıklamalar kısmında linkimiz mevcut. Haberiniz olsun yani. Bu <laughs> videodan da bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Genshin Impact'le ilgili videolar gelmesi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca düzenli yaptığım Twitch yayınlarımı kaçırmamak için de Twitch'ten beni takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca YouTube kanalıma da abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.